bu şiddetin tırmanmasının özellikle de yağma olaylarının Amerika'daki beyaz seçmeni Trump'ın etrafında birleştireceği yolunda bir yorum yorumlar yapılıyor. Yani kutuplaşmanın Trump'ın işine yarayacağı şeklinde yorumlar yapılıyor. Ben açıkçası çok emin değilim. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nde bu olay aslında siyahları daha fazla mobilize edebilir ve seçime katılma oranının düşük olduğu ülkede eğer siyahlar oy kullanma, Trump'ı cezalandırmak için oy kullanma yoluna giderlerse Trump için çok büyük bir yenilgi olabilir. Her neyse bu Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşananlar dünyanın sorunlarının, yerleşik sorunlarının, köklü yapısal sorunlarının, salgından önce var olan sorunların salgından sonra da bir şekilde süreceğini bize gösterdi. Büyük bir ihtimalle önümüzdeki dönemde diğer unuttuğumuz sorunlarla ayrı ayrı karşılaşacağız.